Gördüğünüz gibi 28 adet gönderilmiş bize. 20 adet sipariş vermiştik. 28 adet geldi ve birkaçı gördüğünüz gibi Türk kullanıcı adlı ve profil fotoğraflı hesaplardan gelmiş hesabımıza takipçilerimiz. Hepinize selamlar dostlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ücretsiz bir şekilde Instagram üzerinden takipçi sayılarınızı nasıl arttırabileceğinizi göreceğiz. Şimdi videomuza başlayalım. Dostlar, videomuza geçmeden önce ise her videomuzda iki arkadaşımıza biner takipçi hediye ediyorduk ve bu sayıyı 5'e çıkardık. Yani her videomuzda 5 arkadaşımıza 1000 tane takipçi göndereceğiz. Şimdi bir önceki videomuza girelim ve bu çekilişimize katılan tüm arkadaşlarımızı programımıza yazıp hep beraber takipçilerimizi gönderelim. Bu arada çekilişe katılmak için ise kanalımıza abone olup videomuzu beğenip ve ayrıca yorumlara katıldım ve yanına Instagram adresinizi yazmanız yeterli olacaktır. Tabi bir de videomuzu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Şimdi hemen son videomuza girelim. Zaten oldukça ilgi gördü bu videomuz. 11.000 izlenme aldık. Videomuzu açtım. Aşağı indiğimizde buradan hemen sıralama ölçü en yeni diyerek burada gördüğünüz gibi arkadaşlar çekilişe katılan tüm arkadaşlarımızı görebilirsiniz. Şimdi çekilişe katılan arkadaşlarımızı programımıza yazıp videomuza devam edelim. Ve dostlar, gördüğünüz gibi tüm arkadaşlarımızı yazdık. Toplamda 32 arkadaşımız çekilişe katılmış ve kazanan sayısında 5 diyerek çekilişi tamamla diyorum ve çekilişimizi tamamlıyoruz. Bu arada çekilişimizi kazanamayan arkadaşlarımız varsa zaten bu çekilişleri her videomda yapıyorum. Bu videomuza da katılabilirsiniz çekilişe. Aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi kazanan arkadaşlarımızı görebilirsiniz. Football Edit 11, IO Celts, 1 Lyrics, Mahmut Göksel 63 ve Emil Notriel diye arkadaşlarımız kazanmış. Şimdi sitemize giriyorum ve arkadaşlarımıza hemen takipçilerimizi gönderelim. Daha sonra ise ücretsiz bir şekilde nasıl takipçi hilesi yapabileceğimizi göreceğiz. Şimdi ilk arkadaşımızın kullanıcı adını kopyalayıp direkt olarak buradan miktarı ise 1000 diyerek ilk arkadaşımızın siparişini gönderiyorum. Daha sonra hemen buradan ikinci arkadaşımızınkini gönderelim. Kullanıcı adını kopyaladık. Link kısmına girdik. Miktara 1000 diyoruz ve tekrardan bu siparişi de gönderiyoruz. Daha sonra üçüncü arkadaşımızın da kullanıcı adını kopyalıyoruz ve hemen buradan kategoriyi seçiyoruz. Link kısmına kullanıcı adını girerek 1000 deyip hemen bunu da gönderiyorum. Ve dördüncü arkadaşımıza geçtim. Hemen buradan tekrardan kategoriyi seçiyorum. Link kısmına kullanıcı adını yapıştırıp tekrardan 1000 diyorum ve bu siparişi de gönderiyorum. Şimdi bu sipariş gönderilirken dördüncüyü seçelim. Bu siparişimiz de gönderildi. Beşinci arkadaşımızın da kullanıcı adını kopyaladım ve buradan hemen seçiyorum. Kategori miktar kısmına 1000 diyerek bu arkadaşımıza da takipçisini gönderiyorum. Gördüğünüz gibi hepinizin önünde takipçileri gönderdim. Siparişler kısmına girdiğimizde de buradaki siparişlerimizi görebilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Ayrıca çekiliş şartlarını da yorumlara yazıyorum. İsterseniz o kısımdan da göz atabilirsiniz. Dostlar şimdi sitemize girdik ve takipçi sayılarımızı arttırmaya başlayacağız. Gördüğünüz gibi Instagram hesabımda şu an 17.600 takipçim bulunuyor. Sayfamızda yenileyelim. Gördüğünüz gibi takipçi sayımız 17.600. Şimdi sitemize dönelim ve takipçi sayılarımızı nasıl arttırabileceğimizi görelim. Dostlar ilk olarak sizlere açıklama kısmına verdiğim kayıt linkine giriyorsunuz ve kayıt ekranımız açılıyor. Sağ taraftan bilgilerinizi doldurmaya başlıyorsunuz. Buraya kesinlikle bu arada Instagram bilgilerinizi girmiyorsunuz. Tamamen ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçi sayılarınızı arttıracaksınız. Buraya kafanıza göre bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Tabii ki bilmeniz gerekiyor bunu. İsminizi, soy isminizi, mail adresinizi, telefon numarası ve bir şifre belirleyip bu şifre tekrarında alta yazdıktan sonra üyelik sözleşmesini okudum, kabul ediyorum deyip ayrıca ben robot değilim de dedikten sonra kayıt ol diyerek ilk olarak sitemize kayıt oluyorsunuz. Daha sonra bizleri giriş ekranına yönlendiriyor. Üst kısma ve alttaki parola kısmına belirlediğiniz bilgileri giriyorsunuz ve giriş yap diyerek sitemize başarılı bir şekilde giriş yapıyoruz. Ve şu anda 249 TL harcanmış bakiyem ve 77 TL'de anlık bakiyem bulunuyormuş dostlar. Şimdi ilk olarak hep beraber takipçiyi gönderelim. Daha sonra ise siteyi hızlıca tanıyalım. Şimdi aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi üyelerimize özel ücretsiz hizmetler kategorisi bulunuyor. Bu kategoriyi seçip buradan da bu servisi seçiyorsunuz. Zaten bir adet bulunuyor. Seçtikten sonra burada link ve miktar kısımları bulunuyor. Link kısmına kullanıcı adınızı gireceksiniz. Hemen buradan kullanıcı adımı kopyaladım. Daha sonra ise link kısmına giriyorum. Miktar kısmına ise burada maksimum 20 yazmamız gerekiyormuş. 20 yazıyorum ve buradan da siparişimi teyit ettim, okudum ve onaylıyorum diyerek de siparişi oluşturuyorum. Ve gördüğünüz gibi bakiyemi şu anda görebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde bakiyem eksilmedi. Tamamen ücretsiz bir şekilde siparişimizi oluşturduk. Şimdi takipçilerimiz gelirken de sitemizi hızlıca tanıyalım dostlar. Ayrıca zaten siparişler kısmına girdiğimizde de siparişimizi görebiliyorsunuz. 20 adet ve miktarı 0 TL. Şimdi yeni sipariş kısmına geçelim. Burada gördüğünüz gibi kategoriler bulunuyor ve kategorideki servislerin tabii ki tamamı sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Instagram servisleri bulunuyor. Tabii ki beğeni, takip, garantili takipçi beğeni gibi birçok kategoriler bulunuyor. Aşağı indiğimizde TikTok, YouTube, Telegram, Spotify, Twitter, Facebook gibi burada birçok kategorileri bulunuyor. Aşağı indiğimizde Twitch, Discord gibi burada da farklı kategorileri bulunuyor.
Biz tabii ki Instagram servisini incelemiştik. Onun dışında da buradan sizlere garantili takipçi servisinden kategorisinden bahsetmek istiyorum ve Türk gerçek kategorisi bulunuyor. Takipçilerimiz garantili Instagram takipçi satın almak istiyorsanız bu kategoriden garantili bir şekilde alım yapabiliyorsunuz ve 30 gün, 99 gün, 365 gün, ayrıca buradan 1 yıl garantili ve ömür boyu garantili servisler bulunuyor. Yani sizlere ömür boyu garanti veren servisleri var. Düşüş olduğu zaman hemen sizlere takipçilerinizi geri gönderiyorlar. Siparişi ise tabii ki aynı şekilde oluşturuyorsunuz. Servisi seçip link kısmına kullanıcı adınızı ve miktarı girip buradan da siparişinizi oluşturuyorsunuz. Tabii ki ücretli bir şekilde sipariş oluşturabiliyorsunuz. Benim sizlere başta anlattığım ücretsiz olan ücretli bir şekilde de oluşturmak istiyorsanız bakiye eklemeniz gerekiyor. Bakiye ekle kısmına tıkladıktan sonra bakiye yüklemesi yapmanız gerekiyor. Yüklenecek tutar kısmına ilk olarak bir tutar giriyorsunuz ve sağ kısımda yazdığı gibi de minimum 5 TL'lik bir bakiye yüklemesi yapabiliyorsunuz. Ve yüklenecek tutara biz 5 TL diyerek bir yükleme yapalım. Güvenli ödeme yap diyorum ve bizleri ödeme ekranına yönlendiriyor. Bu arada bu kısma kart bilgilerini girmek istemeyen arkadaşlarımız oluyor. Tabii ki Shopier sistemi güvenilir bir sistem. Google'dan aratarak da ulaşabilirsiniz. Güvenmeyenler için de havale ile de ödeme yaparak bakiye kazanabiliyorsunuz. Onu da bundan sonra hemen anlatacağım. Şimdi bu kısımlara hemen kart bilgilerimizi girelim ve gördüğünüz gibi kart bilgilerimi girdim. Ve şimdi öde kısmına tıklıyorum. Daha sonra ise telefonumuza güvenlik açısından bir kod gönderiliyor. Bu kodu bu kısma hemen giriyorum. Ve dostlar gördüğünüz gibi bizi sitemize yönlendirdi ve şu anda 82 TL bakiyemiz var. Yani 5 TL bakiyeyi başarılı bir şekilde basitçe yükledik. İsterseniz de tabii ki bakiye ekle kısmından banka hesapları kısmına tıklayarak da buradaki Papara veya ziraat hesabına para gönderip parayı gönderdikten sonra buradan aşağıya inip destek diyerek ve buradan da ödeme diyerek kaç TL ödeme yaptığınızı, hangi bankaya ödeme yaptığınızı ve adınızı soyadınızı yazarak da manuel bir şekilde hesabınıza bakiyenizin eklenmesini isteyebiliyorsunuz. 10 dakika içerisinde hesabınıza bakiyeniz yükleniyor dostlar. Onun dışında siparişler kısmından ise oluşturduğunuz siparişlerinizi ve durumlarını görebiliyorsunuz. Bizim siparişimiz de şu anda tamamlanmış ve hemen sayfamızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi 28 adet gönderilmiş bize. 20 adet sipariş vermiştik. 28 adet geldi ve birkaçı gördüğünüz gibi Türk kullanıcı adlı ve profil fotoğraflı hesaplar. Sıkıntısız bir şekilde basit olarak takipçi sayılarınızı bu şekilde arttırabilirsiniz dostlar. Onun dışında siteye girdiğimizde yeni sipariş kısmına tıklayıp ve buradan bakiye kazan kısmına tıklayarak da YouTube'a video çekerek bakiye kazanabilirsiniz. Burayı da zaten detaylı okuyarak bilgi sahibi olabiliyorsunuz.
Onun dışında sol taraftan destek diyerek de siparişiniz hakkında herhangi bir sıkıntı yaşarsanız buradan destek talebi oluşturarak destek alabilirsiniz. Gün içerisinde sizlere cevap veriyorlar ve yardımcı oluyorlar. Zaten benim devamlı olarak kullandığım bir site olduğu için sizlerle ben de paylaşmak istedim bu kampanyayı görünce. Herhangi bir sıkıntı yaşadığımda veya siparişim geciktiğinde hemen bana iademi yapıyorlar. Hemen ücret iademi hesabıma gönderiyorlar. Bu yüzden ben de tercih ediyorum. Sizlere önermek istedim dostlar. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.